Şu mesele bugünlerde üzerine durmamız lazım. Hazreti Abdullah, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin oğlu, Hazreti Ömer'in oğlu. Men kâle li ahihi ya kafir fakat bâe biha ahaduhuma. Bir Müslüman, Müslümana kafir dese, kopya veriyorum, Müslümana müşrik diyor. Efendim sen hidayeti bilmiyorsun diyor. Ya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben Müslümanım. Adam Müslümana kafir diyor. Eğer o söz ona kurşunu sıktı, zırh varsa o zırh geri dönüyor. Bu sefer söz merciinde yer bulmazsa o söz boşa gitmiyor. Ağızdan çıkıyor, burnundan giriyor. Kendisi müşrik oluyor. Tarih boyunca peygamberlere aykırı olanlar kat'i kafir olarak gitmişlerdir. Ulemaya, Müslümanlara tahkir eden, hakaret edenler. İsim vererek gideyim, sıkıntı yok. Bu mesela Selefi Vahabiler. Önce Müslümanlara müşrik dediler. Ondan sonra İmam-ı Azamlara, büyük alimleri devre dışı bıraktılar. Önüne gelen Müslümana şirk şirk diye diye kendileri Amerika'nın gemisinde köçek gibi oynuyorlar. Günümüzde de mesela ilim ehline, efendim ilim ehline hakaret ediyorlar. Ondan sonra bakıyorsunuz biz güya hakkı tanıyamadık. Efendim Siyonizmi tanıyamadık. Adam hakaret ediyor. Peki mercisini bulmayınca o söz kendisine giriyor. Kendisi Siyonistlerin, dinsizlerin tahakkümü altında yoluna devam ediyor. Benden söylemesi. Bu işin şakası yok. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'den. Kâle li racul la hayre ya kafir. Ey kafir sende hayır yok dese. Vecebel küfr li ahadihima. Eğer o kişi haşa dinden çıkmamış ise o zaman o söz sahibine dönüyor. Cümlelere dikkat etmek lazım. Bir Müslümana böyle bir şey denir mi ya? Adam Müslümana bunu söylüyor. Bütün batıl yollar önce hakkı batıl yapıyor. Müslümanı gavur yapıyor. Ondan sonra gavurla işbirliği yapıyor. Mesela Şia dediğimiz yapı önce bütün sahabeyi mürtet yaptı. Peygamberin vefatından sonra sahabe efendilerimiz haşa hepsi kafir oldu diyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinde لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرِ. Ben Allah olarak o ağacın altında Hudeybiye'de sana biat eden ashabından ben razıyım diyor. Allah razıyım diyor. Şia diyor ki ey Allah'ım onlar peygamber öldükten sonra hepsi müşrik oldular. Ha, Allah bilmiyor sen mi biliyorsun? Bak iş nereye gidiyor? Böyle bir mesele. Bütün sahabeye müşrik diyorlar. Ondan sonra da kendileri Müslümanlara kurşun sıkıyorlar. Köçek gibi oynuyorlar vesaire. Ben şimdi burada bir şey demiyorum. Ancak meselenin mütalasını arz etmeye çalışıyorum. Şimdi اِذَا أَحَدُكُمْ قَالَ لِأَخِيهِ ya kafir. Bir Müslüman arkadaşına kafir dese, müşrik dese, şirk dese söylüyorlar. Adam Müslümana müşrik diyor. Duydum. Adam Müslümana müşrik diyor ya. Bunu nasıl diyebilirsin? İman ehli birisine, devlet erkanından birine adam müşrik diyor, kafir diyor. Sen nasıl söylüyorsun bunu? Adam Müslüman, alnı secdeli birisi. Nasıl diyebiliyorsun sen bunu? Şimdi bir Müslümana gavur diyor, o söz oraya gitmiyor. Çünkü iman ehli söz geliyor, burnundan giriyor, kendisi gavurlarla kol kola yoluna devam ediyor. Benden söylemesi, benden söylemesi. İnanılmaz bir şekilde taarruzla karşı karşıyayız. Güya inançlı olduğunu söyleyen adamın bütün uğraşı bizimle. Ne benimle uğraşıyor? Benimki Gocunduğum yok. Ama sen gavur oluyorsun, onu söyleyeyim. Neden? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Ben Müslümanım. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimin ahkamını kabul ediyorum. Helalini tasdik ediyor, haramını kabul ediyorum. Ondan sonra kalkıyor bir de iftira ediyor. Sen diyor Mahmud Efendi'ye tapıyorsun diyor. Ya bir insana niye tapayım ben? O Allah'ın bir kuludur. Ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i severim, sahabeyi severim, alimleri severim, İmam-ı Azam'ı severim, müçtehitleri severim, velileri severim, Allah'ın dostlarını severim. Rabbim bana ve künüme sadık iyilerle beraber ol diyor. Sevgi ve muhabbet ederim. Kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ahabbe. Sevgidir bu. Kulluk Allah'adır. Kabe'yi severim. Kabe'de gider secde ederim. Kabe'ye değil Allah'a secde ederim. Bunu mu bana öğreteceksin? Adam müşrik diyor. Tamam söyledin. Bu söz benden sektiği gibi seni gavur eder. Cehennemin dibini garantilersin. Nasıl söyleyebiliyorsun sen bu sözü? Bakın men kâle li ahihi ya kafir ev ya aduvullah. Bir Müslümana ey kafir, ey Allah'ın düşmanı derse ve leyse kezalik. Halbuki onda öyle bir şey yok. İlla hâre aleyhi, kendisi o hale düşer. Yine Efendimiz Aleyhisselatü ve her kim kardeşine Allah muhafaza müşrik, kafir ifadelerini söylerse bu sefer söz merciye gider. Onu o söylediği merciye gider. O merci Müslüman. Bu sefer o kimse dediği gibi değil ise bu sefer söz kendisine döner. Buhari hadis-i şerifi bu. Söz kendisine döner. Onun için burada mesela ülkemizde rumuzlu söyleyeceğim. Müslümanlara bütün güçleriyle taarruz etmeye çalışan bazı yapılar var. En sonunda da efendim bir siyasi birliktelik yaptılar. Kendi kapılarının önünde açıklama yaptılar. Orada biralarla, içkilerle kutlamalar yaptılar. Sen beni mürted ilan ediyorsun. Bana bütün gücünle saldırıyorsun. Ama sen efendim şampanyalarla, kutlamalarla efendim bu memlekete din getireceksin, İslam getireceksin, memlekete huzur getireceksin. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Ama şunu hatırlatıyorum. Peygambere dalaşanlar gavur olduğu gibi ulemanın kanı da zehirlidir. İman ehline galiz laf söyleyen kendisine döner ve kendisi o dinsiz imansızlarla birlikte kol kola hattalara gider. Allah sonumuzu hayır eylesin. Tekrar ediyorum. Bütün batıl yollar önce hakkı reddetmiştir. Sahabeyi reddediyor, Şia oluyor. Bütün Müslümanlara müşrik diyor, ehli tarike müşrik diyor, İmam-ı Azamları reddediyor, Selefi Vahabi oluyor. Günümüzde de bakıyorsunuz bunun aynısını uyguluyor. Müslümanları basiretsiz, güya gavurun hilesini anlamamış gibi böyle ahmak yerine koyuyor. Kendisi çok iyi gavuru anladığını söylüyor. Gavurla kol kola gidiyor. Devamını siz söyleyin, ben demeyeyim, hakarete girer. Mesele basit değil. Her hafta size bir şey hatırlattım. Bir insan Müslümanım diyorsa 3 maddeyi taşımalı. 1. Merhametin olacak. Kime? Annene, babana, fakire, yetime, muhtaca, din kardeşine. Biz aşevi niye büyütüyoruz? Merhametimden dolayı. 10 bin kişilik en büyük aşevi bizde şu anda. Araştırın. Türkiye'de 10 bin kişilik aşevi var mı? İnşallah vardır. Arkadaşlar araştırdılar, yok dediler. Derdimiz ne? Laf üretmeyelim, iş yapalım. Merhamet diyorsak merhametli olacağız. Allah bütün ümmete yar olacak kabiliyeti nasip eylesin.
Yapacağız. Devam edeceğiz. Ümmete yar olacağız. İki, Müslümanım diyen kişi Müslümanı sevecek. Müslümanı sevmiyor, gavuru seviyorsa bu adam odur işte. Neyi seviyorsa odur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bana kim dua ederse etsin. Ne manada? İsmail, Allah seni sevdiklerine beraber eylesin. Amin. Amin. Vallahi peygamberi seviyorum. Billahi sahabeyi seviyorum. Tallahi müçtehitleri, alimleri, velileri, Selçuklu'yu, Osmanlı'yı, iman ehlini seviyorum. Allah ayırmasın. Sen de git şampanya patlatanları sev. Bu kadar. Bu işin şakası yok. Din ya bu, din, din. Dini bin İslamiye'yi ilim ehli anlamamış. 20 defa Kur'an'ı baştan sona kadar tefsir etmişim. Kur'an'ı didik didik etmişim. Adam diyor ki Kur'an'dan bahset diyor. Sen Kur'an'dan ne anlarsın diyor. Ha ben anlamadım, sen anladın öyle mi? Adam uzman doktor olmuş. Hayatını vermiş. 30 sene, 40 sene. 40 senesini vermiş. Adam hastalığın bütün hepsini çözmüş. Adam orada kapı montajcısı, çiftçi, marangoz, şu veya bu. Bunlar hepsi kutsal mesleklerdir. Ben bunları küçümsemiyorum. Onun için demiyorum. Ama senin işin o değil. Doktor ne bilir ki ben bilirim diyor. Ne demek bu? Allah aşkına ya. Biraz seviye, biraz seviye. Tekrar ediyorum, net söylüyorum. Ulemanın kanı zehirlidir. Ulemayla uğraşanlar dinsiz ölmeye hazır olsunlar. Ben söylüyorum. Ispat. Selefi Vahabilere bakın. Bütün İmam-ı Azamlara, İmam-ı Şafilere, bütün müçtehit ulemaya düşmandırlar. Amerika'nın gemisinde köçek gibi oynuyorlar şimdi. Ne hale düştüler. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Yarın geç olmadan bunları konuşalım. Hatalarımız, kusurlarımız, döktüklerimiz, kırdıklarımız. Bunlar kişiyi günahkar eder. Allah cümle günahlarımızı affeylesin. Ama biz Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dinimin dedikleri doğru, helalini kabul ediyorum, haramlarını tasdik ediyorum, iman ehlini seviyorum. Allah bizi yolunda daim eylesin. İman ehlinden ayırmasın, rızasına muvafık bir hayat, son nefeste iman nasip eylesin.